AREN TV'den hepinize merhabalar. Dün görülen Kobani davasının karar duruşmasında HDP'nin önceki dönem eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'a 40 senenin üzerinde bir hapis cezası verilmişti. Ve bu kararın ardından Selahattin Demirtaş'tan ilk açıklama geldi. Uzun bir söyleşi yapmış Selahattin Demirtaş değerli dostlar. Söyleşiyi T24'ten gazeteci Murat Sabuncu'yla yapmış. Gazeteci Murat Sabuncu'nun söyleşisi T24'te yer alıyor ve Selahattin Demirtaş çok önemli açıklamalarda bulunmuş. Uzun bir açıklama, bu açıklamanın tamamını T24'ten olduğu gibi sizlere aktaracağım değerli dostlar. Şimdi Selahattin Demirtaş'ın açıklamasını sizlerle paylaşmadan önce bu videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. T24'ten gazeteci Murat Sabuncu'ya verdiği röportaja Selahattin Demirtaş'ın verdiği röportaj şu şekilde başlıyor değerli dostlar. Röportaja geçmeden önce Murat Sabuncu birkaç detaya dikkat çekmiş. Türkiye dünden beri Kobani davasında alınan kararları konuşuyor. Herkesin ortaklaştığı nokta alınan kararın hukuki değil siyasi olduğu. Sadece dava boyunca yaşananlar değil, dava günü de olanlar da tartışılacak, konuşulacak elbet. Aynı güne rastlayan hasta yaşlı generaller için alınan tahliye kararları dahil davada en yüksek cezayı alan isimlerden biri de eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş. Hakkında 42 yıl hapis kararı verilen hapiste kaldığı süre boyunca yaptığı açıklamalar, yazdığı yazılarla demokrasinin, barışın yanında yer alan Demirtaş kararın ardından bana verdiği ilk söyleşide barış taleplerinden vazgeçmediğinin altını çiziyor diyor gazeteci Murat Sabuncu ve şöyle devam ediyor. Bir noktanın da altını ben çizmek isterim diyen Murat Sabuncu kendisinin siyasi mücadele yürütmesinden rahatsızlık duyanlara ilişkin olarak Demirtaş'ın şu sözleri de çok konuşulacak diyor ve şunu dile getiriyor. Siyaseti bırakmanın bir nedeni bahsettiğim siyaset keneleri ve ne yazık ki bu kenelere halen bazı durumlarda değer verilmesidir. Ancak biz halkımızın öz evlatları ve bu hareketin yetiştirdiği siyasetçiler olarak partiyi de mücadeleyi de bu zihniyete teslim etmeyeceğiz. Genel merkezimiz daha hassas ve dikkatli olursa kimse mücadelemize, birliğimize zarar veremez diyor Selahattin Demirtaş Murat Sabuncu'ya verdiği mülakatta Ve mülakat şu şekilde başlıyor değerli dostlar. Avukatları aracılığıyla Edirne cezaevinden sorularını yanıtlayan Selahattin Demirtaş söylediklerini aynen aktarıyorum diğer Murat Sabuncu şu soruyla başlamış. Kobani davasında yaptığınız savunmanın son kısmında şöyle demiştiniz. Vereceğiniz kararı yüzüme okumanıza fırsat vermeyeceğim. Kararı kendi kendinize okuyacaksınız. Eşime, aileme, kızlarıma, tüm halkıma vasiyetimdir. Karar açıklandığında halaylarla, coşkularla, zılgıtlarla karşılamalısınız kararı. Çünkü biz burada böyle öyle karşılayacağız. Bundan taviz verip onursuzca yaşamaktansa ölmeyi tercih ederiz. Kararı nasıl duydunuz ve nasıl karşıladınız sorusuna Murat Sabuncu'nun sorusuna Selahattin Demirtaş şu yanıtı vermiş. Mahkemenin açıkladığı karar yıllar öncesinden bizzat iktidar ve ortakları tarafından verilmiş ve miting meydanlarında defalarca ilan edilmişti. Mahkemedeki ağır ceza heyeti sadece şekil bir görevi yerine getirerek siyasetin verdiği kararı okumuş oldu. Kararı hücremizde televizyondan izledik. Benim için de Selçuk Hoca için de sürpriz olmadı. Zaten öngörüyorduk. Her yönüyle hazırdık, güçlü ve moralli karşıladık. Biz halk için tüm gücümüzle direnirken morali de yine halkımızdan alıyoruz. Kimse merak etmesin. Bizim boynumuz bükülmez, dizimiz çökmez. Halkımız nasıl dimdik ve onurlu şekilde duruyorsa biz de onlara layık olacağız ve halkımızı asla mahcup etmeyeceğiz cevabını veriyor Selahattin Demirtaş. Murat Sabuncu şöyle bir soru soruyor ardından. İddianame ilk çıktığı andan itibaren hukuki değil siyasi bir dava olduğu pek çok hukukçu tarafından dile getirildi. Ancak sonuçta devletin birliğini ve bütünlüğünü bozmaya yardım suçundan 20 yıl, suç işlemeye tahrik suçundan 4 yıl 6 ay, Nevroz konuşmasından 2 yıl 6 ay, halkı kanunlara uymamaya teşvik suçundan 1 yıl 6 ay, başka iddialarla toplamda 42 yılı geçen bir ceza verildi. Yorumunuz nedir sorusuna Selahattin Demirtaş şöyle yanıt veriyor. Verilen cezaların tamamı bir tweet ve birkaç miting konuşmamdan dolayı verilmiş. Yani yıllardır yalan ve iftirayla yarattıkları algılara dayalı ne bir şiddet eyleminden ceza verildi ne de şiddeti teşvik ya da destekten. Sadece düşüncelerimden, söylediklerimden 42 yıl ceza verilmiş oldu. Bu da davanın siyasi bir dava, cezaların da siyasetten verilmiş cezalar olduğunu bir kez daha ispatlamış oldu diyor Selahattin Demirtaş değerli dostlar. Murat Sabuncu 3. sorusunu da şöyle sormuş. Davanın en önemli iddiası insanları insanların öldürülmüş olmasıydı. Hem hukuki hem siyasi olarak özellikle ölümlerdeki sorumlulukla suçlanmıştınız. Tüm sanıklar bu konuyla ilgili beraat etti. Bunu nasıl değerlendirirsiniz sorusuna Selahattin Demirtaş şöyle yanıt veriyor. Elbette biz değil, bir insanı öldürmek veya yaralamak, bir karıncayı bile incitmedik. Bunu devlet de, hükümet de, mahkeme heyeti de çok iyi biliyor. Ancak yıllarca bizi katil, terörist diye yaftalayıp bunun üzerinden hem kamplaştırma yaratmak, seçim malzemesi yaptılar. Hem de 6-8 Ekim'de katledilen insanların gerçek faillerini gizleyip korumuş oldular. Buradan da anlaşılıyor ki ölümlerin çoğunun failleri bir şekilde devletle bağlantılıydı ki onları koruyup bizi hedef göstermiş oldular. Dosyada zaten sıfır delil vardı. Bizi cinayetle suçlayanlar da bunu biliyordu. Ancak açıkça yalan söyleyip halkın bir kesimini kandırmayı başardılar. Tekrar ifade etmek istiyorum. 42 yıl cezanın tam konuşmalarımdan dolayı verildi. Ki o konuşmaların tamamının Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarında ifade özgürlüğü kapsamında olduğu tespit edilmişti. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı uygulanmış olsa bu dava beraatle sonuçlanmalıydı. Elbet bir gün hepimiz beraat edeceğimizden kuşkum yok diyor Selahattin Demirtaş. Dördüncü soru da Murat Sabuncu Ahmet Türk'le ilgili sorulmuş ve diyor ki Mardin Büyükşehir Belediye Eş Başkanı olan Ahmet Türk'e de 10 yıl hapis cezası verildi. Bu aynı zamanda yeni bir kayyum uygulamasının başlangıç işareti mi sorusuna Selahattin Demirtaş şöyle yanıt veriyor. Sayın Ahmet Türk başta olmak üzere ceza verilen tüm arkadaşlar için çok üzgünüm. Arkadaşlarımıza verilen cezaların tümü hukuk dışıdır ve siyasi intikam cezalarıdır. Elbette bu cezaları kayyum atamaya gerekçe yapabilirler. Umarım öyle bir şey olmaz ama bu tehlike maalesef ki var diyor Selahattin Demirtaş. Ve Murat Sabuncu sorularına şöyle devam ediyor. Yargıtay Başsavcılığı'nın HDP'nin kapatılması istemiyle 21 Haziran 2021'de açtığı davanın omurgalarından birini Kobani davası oluşturuyor. Kapatma davasının iddianamesinde Kobani iddianamesinin büyük bölümüne yer verilmişti. Ayrıca siyasi yasak talep edilen 687 kişinin içerisinde Kobani davası sanıkları da var. Bugünkü karardan sonra HDP kapatma davasının nereye evrileceğini düşünüyorsunuz sorusuna Selahattin Demirtaş şöyle yanıt veriyor.
Kobani Kumpas davasındaki ceza kararları HDP kapatma davasında etkili olabilir. Anayasa Mahkemesi de sonuçta politik davranan ve iktidarın dümen soyunda hareket eden bir yargı organı. HDP'yi kapatırlarsa bir kez daha hukuku katledecekler ve bu şaşırtıcı olmaz. Çünkü kanunsuzluk, adaletsizlik bu iktidarın normali maalesef diyor Selahattin Demirtaş. Ve Murat Sabuncu şu soruyu da sormuş. Mahkemeye değil halka ve tarihe karşı yaptığınızı söylediğiniz savunmanızın bir kısmında şu hatırlatmayı yapmıştınız. Ben genç bir avukatken DEP'li milletvekilleri Leyla Zana, Hatip Dicle, Orhan Doğan AİHM kararlarıyla yeniden yargılanıyordu. Onlar tutuklandığında ben üniversitedeydim. İkinci yargılamalarında avukattım. Milletvekili olarak tutuklandılar, dokunulmazlıkları hukuka aykırı şekilde kaldırıldı. DGM'de yargılandılar. Siz aynı geleneğin bir temsilcisi olarak mevcut durumu Türkiye'de Kürtlere siyaseti geçmişte de bugün de ve yarın da kapatmanın bir şekli olarak mı okuyorsunuz sorusuna Demirtaş şöyle yanıt veriyor. Bir defa şundan herkes emin olmalı ki Kobani Kumpas davasında ağır cezalarla karşılaşan tüm siyasetçiler barış yanlısıdırlar. Barış için çalışmışlar ve her zaman demokratik siyaseti savunmuşlardır. Şu anda dışarıda siyaset yapan arkadaşlarımız gibi hepimizin temel hedefi silahsız, şiddetsiz çözümü sağlamaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti Devleti Kürtlerin demokratik siyasette mücadele etmelerini ve bu yolla güçlenmelerini dağa çıkıp silah almalarından daha tehlikeli görüyor. Devlet savaşı ve şiddeti her zaman siyasete tercih etti. Bugün de bu anlayış değişmiş değil. Çünkü savaşarak Kürtleri yok edebileceğine inanıyor ama siyasetten baş etmenin mümkün olmadığını düşünüyor. Bu nedenle Kürt siyasetçilerini her zaman büyük tehdit olarak algılayıp sert şekilde üstüne gitti. Devlete kalsa hepimizin dağa çıkıp silah almamızı, bizimle savaşıp bizi öldürmeyi tercih eder. Oysa biz silahla çözüm olmayacağını düşündüğümüz için barışçıl, demokratik siyaseti tercih ettik. Gelin görün ki devlet açısından Kürt'ün siyasetçisi de dağa çıkanı da hatta kendisi tavuğu bile teröristtir. Hepsi aynıdır ve bir şekilde yok edilmelidir. İşte bu zihniyet değişmedikçe Kürtlerin hakları konusu da bir türlü çözüm yoluna giremiyor diyor verdiği cevapta Selahattin Demirtaş. Murat Sabuncu şöyle bir soru bu sefer yöneltiyor. Verilen kararlar bir süredir iktidar ve muhalefet arasındaki görüşmeler yumuşama, normalleşme sözlerinin neresine düşüyor sorusuna Selahattin Demirtaş şöyle yanıt veriyor. Valla bu sorunun cevabını normalleşme, yumuşama girişimlerinde bulunan siyasetçiler varsa daha iyi olur.
Biz hücredeyiz ve burada yıllardır hiçbir şey tek bir saniye bile normal değildi. Elbette siyasette diyalog önemlidir. Konuşabilmek kıymetlidir, şarttır. Fakat biz de siyasetçiyiz ve halkın seçilmiş temsilcileriyiz. Ve bizimle konuşmak yerine bize ağır cezalar veriliyorsa demek ki yumuşama, normalleşme Kürtleri ve dosyalarını kapsamıyor diye düşünüyor. Evet değerli dostlar, Murat Sabuncu bu sefer de İHD Genel Merkezi ve Diyarbakır Şubesi tarafından Kürt meselesini çözüm ve barış konferansına yolladığınız bir mesajda Kürt sorunun çözümü için bir masa kurulacaksa bu masada hükümetin de olması gerektiğini söylemiş ve eklemiştiniz. Hükümet de bugün itibarıyla Sayın Erdoğan şahsında temsil edildiğine göre bu işin birinci muhatabı Sayın Erdoğan'dır. Yine geçmiş deneyimlerden bilinen, kabul gören ve devletin de resmi hafızasında meşruiyeti kayıt altına alınmış Sayın Öcalan bir başka muhataptır. Sizce Erdoğan hala birinci muhatap olarak duruyor mu sorusuna Selahattin Demirtaş şöyle yanıt veriyor. Ben ölümlerin, akan kanın durmasını yürekten istiyorum, diliyorum. Bu savaşı durdurmak için inisiyatif alabilecek olanlar Erdoğan ve Öcalan'dır. Savaşı durdurup bitirmede, çözüm bulmada inisiyatif alabilirlerse, bunun koşullarını oluşturabilirlerse, tecridi kaldırıp görüşmelere başlanırsa ben şahsen sonuna kadar desteklerim. Bana ceza verildi diye benden sonrası tufan demem. Yeter ki demokratik bir çözüm ve barış sağlansın, biz desteklemekte tereddüt etmeyiz. Bu konudaki düşüncelerim ağır ceza aldım diye değişmedi diyor Selahattin Demirtaş. İşte gerçek siyasetçi ve barışsever bir insan böyle olmalı değerli dostlar. Selahattin Demirtaş gerçekten de iyi bir siyasetçi, öngörüleri sağlam bir siyasetçi ve geleceği çok iyi gören bir siyasetçi ve barışı savunan bir siyasetçi değerli, değerli dostlar. Kim ne derse desin, ne kadar ceza verilirse verilsin. Murat Sabuncu sorularına şöyle devam etmiş. 31 Mart seçimleri öncesinde Erdoğan'a çözüm sürecini buzdolabından yeniden çıkarma çağrıları yapılmıştı. Sizce bundan sonra ne olur sorusuna Demirtaş şu yanıtı veriyor. Evet, çözüm sürecini buzdolabından çıkarmak gerekiyor. Demokratik barışçıl bir çözümü savunmaya devam edeceğiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan bundan sonra hangi adımları atar? Daha da mı sertleşir yoksa tüm bu hukuksuzluklara, çatışmalara son verecek girişimleri mi başlatır göreceğiz. Ancak bizim barışçıl duruşumuz ve diyaloga açık tavrımız bellidir. Halka karşı sorumluluğumuzun gereği olarak bu ilkeli duruşumuzdan geri adım atmayız, atamayız diyor Selahattin Demirtaş. Murat Sabuncu, siz bir süre önce aktif siyasetten çekildiğinizi ifade etmiştiniz. 2023 öncesi yoğun yazı söyleşi Faaliyetinize son vermiştiniz. Bu karardan sonra ne yapacaksınız sorusuna şöyle bir yanıt veriyor ve çok önemli bir soru. Başta gazeteci Murat Sabuncu buna dikkat çekmişti değerli dostlar ve o soruyu sormuş. Selahattin Demirtaş bu soruya da şöyle yanıt veriyor. Aktif siyaseti bıraktım ve dönmeyi de düşünmüyorum. Çünkü bunun koşulları yok. Benim açımdan kaldı ki buradan yaptığım açıklamalar bazen çarpıtılıyor, bazen yanlış anlaşılıyor veya istismar ediliyor. Dolayısıyla günlük siyasete hiçbir şekilde dahil olmayı düşünmüyorum. Şunu da yine açık yüreklilikle söylemek isterim ki siyasete çöreklenmiş bazı zihniyetler benim buradan siyasi mücadele yürütmemden çok rahatsızlardı. Dışarıda olsam yanımda iki cümle kurmaya cüret edemeyecek tipler nasılsa cezaevinden cevap vermem diye arkamdan atılmadık iftirayı, edilmedik hakareti bırakmadılar. Çıktığımda hepsiyle yüzleşeceğim. Elbette ancak halkımız bilmeli ki bizi bunca yıl içeride tutup ağır cezalar verebilmiş olunmasının bir tek nedeni de bu siyaset tüccarlarıdır. Günü geldiğinde bütün bu siyaset tüccarı keneleri halkımızın yakasından silkeleyip atacağımızdan herkes emin olsun diyor Selahattin Demirtaş ve şöyle yanıt veriyor. Dışarıdaki siyasetçi yoldaşlarımız da koltuk için her türlü ilkesizliği yapan bu düşürülmüş unsurlara, onların yaydıkları dedikodulara, iftiralara karşı dikkatli ve duyarlı olmalılar, oyunlara gelmemeliler diyor DEM Parti yönetimine yaptığı uyarıda Selahattin Demirtaş ve şöyle devam ediyor. Bunların kim olduklarından çok bu zihniyetin kendisi önemlidir. Bu zihniyeti reddetmek ve onlara alet olmamak gerekir. Demirtaş karşıtlığı üzerinden prim yapan, koltuk kapan kim varsa bilinsin ki bu halkın dostu değildir. Çünkü ben ve tutsak arkadaşlarımız bu halkın direnen öz evlatlarıyız ve bu mücadelenin sonuçlarıyız. Mesele ben değilim, benim şahsımda değerlere saldıran kim varsa objektif veya sübjektif olarak art niyetlidir diyor Demirtaş ve şöyle devam ediyor. Aktif siyaseti bırakmamın bir nedeni de bahsettiğim siyaset keneleri ve ne yazık ki bu kenelere halen bazı durumlarda değer verilmesidir. Ancak biz halkımızın öz evlatları ve bu hareketin yetiştirdiği siyasetçiler olarak partiyi de mücadeleyi de bu zihniyete teslim etmeyeceğiz. Genel merkezimiz daha hassas ve Dikkatli olursa kimse mücadelemize, birliğimize zarar veremez. Tüm bunlarla birlikte şunları da belirtmeliyim. Günlük siyasete dahil olmayacağım. Ancak elbette yazılar yazabilirim. Belki düzenli olarak köşe yazısı yazmaya başlarım. Henüz karar vermedim. Ancak şurası nettir ki benim söyleyeceklerim, yazacaklarım DEM Parti'yi bağlamaz. Kimse de bu şekilde algılamamalı. Ben DEM Parti'nin yöneticisi, temsilcisi, sözcüsü, hatta üyesi bile değilim. DEM Parti elbette bizim partimizdir ve parti yönetimi siyaseti yürütür. Ben sadece kişisel görüşlerimi paylaşabilirim. Ve yine açık söyleyeyim, siyasete yanlışlar yapan, halkı esas almayan kim olursa olsun net şekilde eleştirmekten çekinmeyeceğim. Herkes buna hazır olsun şimdiden diyor Selahattin Demirtaş ve devam edeceğim değerli dostlar. Son olarak Selahattin Demirtaş'ın bu soruya verdiği cevap var ama buradan bir vurgu yapmak istiyorum. Selahattin Demirtaş diyor, partiden kim yanlış yaparsa yapsın. Ben diyor eleştirmeye ve bunları deşifre etmeye devam edeceğim. Ve Selahattin Demirtaş'a da bu yakışır diyorum ve son olarak sözlerini de aktarıyorum sizlere değerli dostlar. Parti politikalarına karışmamaya özen göstererek kendi görüşlerimi açıklarken siyasetçilerin hatalarını eleştirmekten de geri durmam. Nitekim dışarıdaki bazı siyasetçiler, gazeteciler, yazarlar benim hakkımda düşüncelerini açıklarken son derece cüretkar davranıyorlar ki haklıdırlar. İstedikleri kadar eleştirebilirler. Saygı duyarım ama artık benim de çok net cevap verdiğimi görecek, duyacaklar. Ben de buna saygı gösterileceğini biliyorum diyor Selahattin Demirtaş ve son olarak sözlerini şöyle sürdürmüş. Son olarak sizler aracılığıyla tüm halkımıza, dostlarımıza sıcak selam, sevgilerimizi gönderiyorum. Selçuk Başkan'la birlikte hepinize hasretle sarılıyoruz. Bu günler gelip geçer. Geriye onurla direnenler, tarihe düştüğün notlar kalır. Tüm bu süreç boyunca koşulsuz şekilde yanımızda olan dostlarımıza da arkamızdan kuyu kazanları da bizi tasfiye etmeye yeltenen muktedirleri de unutmayacağız. Her zamanki gibi moralliyiz, güçlüyüz, dirençliyiz ve mutlaka kazanacağız. Berxwedan ciyan ediyor sevgilerimle, selam ve sevgilerimle diyor Selahattin Demirtaş, T24'ten gazeteci Murat Sabuncu'ya verdiğim mülakatta değerli dostlar. Bayağı uzun bir yazı oldu ama sizlere aktarmaya değer bir yazıydı ve çok önemli bir açıklamaydı değerli dostlar. Geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.